Merhaba arkadaşlar, ben Biobellinda'dan Özlem. Bu görmüş olduğunuz tişörtümde, body'mde daha doğrusu, Biobellinda'nın saç boyasıyla saçımı boyamıştım ve leke oluştu doğal olarak. Şimdi 3x veya kirle deneyelim. İnşallah sonucumuz güzel olur ve çıkacağını ümit ediyorum. Haydi bismillah diyelim. Fazla dökmeyelim. Bir kapak gerek yok bence. Çünkü çok az bir lekemiz var. Şöyle yapalım. Sıcak suyumuz kaynar vaziyette hazır. Evet. Aslında ovalamaya bile gerek kalmadı. Leke olduğu gibi çıktı. Bakalım bir. Suyumuzu da dolduralım. Tekrardan aktifleşmeye başladı görüldüğü gibi. Ben gördüğüm kadarıyla leke kalmadı. Evet, leke kalmadı bile. İlk yapar yapmaz göründüğü gibi hiçbir şekilde lekemiz yok. Çok teşekkür ederim biobellinda. Senin gibi bir ürünü tanıdığım için çok mutluyum.